Anne telefon çalıyor.
Aa, kim arıyor anneciğim? Bak bakalım.
Aa anne ba Barbie arıyor.
Barbie mi arıyor? Ay hayırdır inşallah. Niye arıyor acaba? Bir aç bakalım.
Alo Barbie.
Alo Duru'cum, nasılsın?
İyi. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Biz Lola'yla bugün dönmeye karar verdik. Tatilimizin sonuna geldik. Evimizi temizletmiş miydin?
Evet temizlendik.
Hmm, tamam, onu sormak için aramıştım. Bir saate kadar dönüyoruz biz. Anahtarı sizden alırız.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bye bye.
Bay bay. Anneciğim ne dedi?
Hmm, bir saatte diyoruz. Sana anahtarı alırız.
İnanmıyorum Asel Duru, en son o evde parti yapıldı. Bir aydır o eve hiç girilmiyor.
Evet biz eve dönüyoruz. Temizlendi.
Ama sen temizledik dedin.
Evet.
Ama temizlemedik ki. Temizleyici çağırmadık oraya.
Dersin de.
Asel Duru, hemen koşup temizlememiz gerekiyor, farkında mısın?
Biraz bekleyelim, ders vermişler.
Aa anneciğim, evi temizlettim dedin. Koş koş koş, evi temizlememiz lazım, hadi.
Belki ders vermezler.
Koş. Hayır hayır, hadi koş. Bak nasıl temizlik yapmak istem. <gasps> Asel Duru, evin haline bak.
Öyleyse kalanı.
İnanmıyorum, ev çok dağınık arkadaşlar.
Öyleyse kalanı.
Evet, örümcek ağı olmuş her yer. En son parti yapılmıştı burada arkadaşlar. Ev leş gibi. Duru, burayı toplamamız lazım hemen. Barbie ile Lola bu eve giremezler. Ve sana çok kızarlar. Evi temizlettik dedin. Evet. Ay hemen hemen yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
İğrenç.
Hemen. Ay. Nasıl yapacağız şimdi ya? Nasıl yapacağız? Ha? Yapma öyle. Hadi bakalım hadi.
Yap yap.
Hemen bir saate geliyorlar dedik Asel Duru. Hemen başlayalım bir yerden.
Hadi başlayalım.
Evet başlayalım hadi. Heh.
Kötü kokuyor Ali.
Evet, şunları almamız gerekiyor.
Iy.
Ee, arkadaşlar her yer çok kötü olmuş.
Iy.
<laughs> Hadi bakalım hadi.
Iy.
Ya niye sen öyle söyledin ki? Sen temizletmeden temizledik dedin. Bak temizleyici tutmadık arkadaşlar. Şimdi Duru'yla beraber yapmak zorundayız.
Iy.
<laughs> Üstüne de geliyor, dikkat et.
İğrenç.
Ay Duru, bu örümcek ağlarından kurtardıktan sonra evi bir güzel süpüreceksin, tamam mı?
İğrenç. Sıvı.
Sonra da bir güzel silersin.
Aa.
Temiz temiz koksun. İnşallah yetiştirebiliriz arkadaşlar. Lola'yla Barbie'miz geliyor. Sizce yetiştirebilecek miyiz Asel Duru?
Iy.
Yetiştirebilecek miyiz sence?
Yetiştirebiliriz.
Yetiştireceğiz, yetiştireceğiz. Rezil olacağız yoksa vallahi ya. Ah. Hadi ne yaptın?
Özledim.
Şunları şunun içine koyalım. Heh. Al bakalım şeylerini. Şimdi süpürgeyi al arkandan. Süpürge var arkanda. Al süpürgeyi.
Hemen boşaltın evi.
Heh, boşalt bakalım.
Aa!
Neler var oralarda?
Bak.
Ay, her yerde pislikler var arkadaşlar. Asel Duru boşalt boşalt evi.
Evet.
Heh.
Elimizi çabuk tutalım.
Evet, çabuk tutalım. Ay. Acaba yetiştirebilecek miyiz? Ben de yardım edeyim sana.
<coughs>
Ben de yardım edeyim. Hı. Asel Duru da şifayı kaptı bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Dondurma yedi, böyle oldu.
Arkadaşlar biraz hastayım. Pardon.
<laughs> Geçmiş olsun Asel Duru. Hadi bakalım. Bütün evi boşalttık. Şimdi Asel Duru evi süpürecek arkadaşlar. Hadi bakalım. Yukarıdan başla, yukarıdan. Heh. Evet, ben sana böyle kaldırayım süpürgeni. Süpür bakalım, süpür. Bunun pilini de diğer oyuncağa taktık Asel Duru. Buna pil almayı bak hala unutuyoruz. Unutturma, babana söyleyelim pil alsın, tamam mı? Bu çok güzel arkadaşlar. Işıklı çalışıyor. Hı, aşağıya geç anneciğim, süpürdün orayı. Evet. Alt kata geç bebeğim. Oh. Evet. Bakın nasıl güzel süpürdü. Şimdi ne yapacağız biliyor musun anneciğim? Hop. Aferin sana. Şimdi şu güzel kokulu mendillerimizden de vereyim sana. Güzel sildikten sonra.
Koklayayım.
Hayır hayır koklama, deterjanla anneciğim onlar. Sana zarar verir.
Oo.
Gripsin biraz. Heh. Güzel evi siliyoruz önce. Evi, zemini siliyoruz. Yukarıdan başla bebeğim. Ay nasıl güzel temizlik yapıyor benim kızım. Yetiştireceğiz anneciğim. Ben inanıyorum. Tamam mı?
İnanıyorum.
Sen inanıyor musun?
Evet.
Ay çok güzel kokuyor arkadaşlar şu mendiller ya. Evet, temizlendi orası anneciğim. Alt kata geç. Geç anneciğim alt kata. Oh oh oh, tertemiz oluyor, yetiştireceğiz.
Bu kıyas bir, bu kıyas mı kokuyor anne?
Evet anneciğim. Heh, oraları da yap. Bir de bir güzel evi yerleştirdik mi var ya, uf, çok rahatlayacağız gerçekten. Tamam, şöyle kaydırağı da ben sileyim ver anneciğim.
Ben ya.
Silecek misin? Oh, en son havuzun içini şey yaparız, şunları kaldırıp pislikleri atıp. <laughs> Tamam hadi gel. Şimdi yerleştiriyoruz. Nereden yerleştiriyoruz? Ben de yardım edeyim mi? Tamam. Ha, onları da mı sileceksin? Arkadaşlar nasıl güzel temizlik yapıyor ama Duru. Ne o elindeki? Banyo eşyası mı? Hı, ta onlar kağıt yalnız. Kağıtları çok ıslatma. Şey soyulurlar. Koy bakalım banyonun eşyalarını. Acele et biraz. Barbie'ler gelecek. Yetiştireceğiz ama anneciğim. İnanıyorum ben. Heh.
Hmm.
Aferin sana. Aferin benim güzel kızıma. Burada burada al.
Nerede?
Ben yoğurdum.
Bu mu? Evet. Hmm, bu da banyonun. Ben sana ayarlayayım. Arkadaşlar bu mutfağın buzdolabı. Bunun kapakları da açılıyor biliyor musunuz? Bakın açacağım şimdi.
Bu açılmıyor, değil mi?
Oy. Üstü açılmıyor. Evet anneciğim. Altı açılıyor. Telefonun çalmasın. Anahtarı almaya bize gelecekler galiba değil mi? Bakın böyle kapakları açılıyor. Çok güzel. Biz çok seviyoruz bu Lola'nın evini. Heh, hadi bebeğim hadi. Tamam. Hiç anlamayacaklar. Mis gibi kokacak. Çok sevinecekler değil mi Asel Duru? Kız cevap versene bana.
Evet, çok seviyorum ben.
Bak bak işine öyle bir dalıyor ki hiç hiç cevap vermiyor bana. Hiç.
Tuvalet nerede?
Heh, orada tuvalette. Şunu şöyle koyalım arkadaşlar. Bunlar bahçenin, havuzun. Hı. Hadi Asel Duru. Hı. Hadi anneciğim koy bakalım onu da. Oh, banyoyu bitirdi bile Asel Duru arkadaşlar. Bakın göstereyim size. Bakın size göstereyim. Oh, banyo bitti. Sırada mutfak mı var? Bakayım elindekini Asel Duru. Neyin o? Mutfağın değil mi? Ama konuşuyoruz anneciğim.
Evet, bakın.
Hı, bakayım. Evet.
Apus!
Apuz. <laughs>
Acı biber.
Acı biber. Acaba ne kadar zaman sonra gelecekler Asel Duru?
Ben şey, ben şimdi de hemen.
Gelirler mi şimdi? Oo, ben sana yardım etsem mi? Daha çok işin var ya. Sen de çok güzel yapıyorsun ama.
Yardım et.
Hı, bakayım. Bakayım şuraya bakayım bakayım. Ah dolap düştü. Kaldır bakalım onu da. Hah, neresi kaldı anneciğim? Neresi kaldı?
İki kaldı.
Ha, üç kaldı. Terası kaldı. Oturma odası ve yatak odası kaldı değil mi? Şu terasın eşyalarını ben koyayım sana. Tamam mı?
Hayır, ben koyacağım.
Sen mi koyacaksın? Tamam ama bak böyle yakalanmayalım, rezil olmayalım. Elini biraz çabuk tut ama o zaman.
Sen de, sen de silah, sen de şakalarını toplarsın.
Hı. Örümcek ağlarını toplayayım, tamam. Peki arkanda dolabın içinde bunların kutuları var. Ver koyayım ben bunları yerine o zaman. Evet arkadaşlar. Şimdi çok güzel topluyor Asel Duru. Lavaboyla mutfağı bitirdi. Bakalım yetiştirebilecek miyiz? Yetiştiremeyecek miyiz ya? Yetiştirmemiz lazım gerçekten. Kapat anneciğim orayı da. Bunlar birbirlerine birleşmeden bunları koyalım. Hmm. Hadi Asel Duru, telefonun tekrar çalabilir bak birazdan. Of, gerçekten arkadaşlar yetiştirmemiz lazım. Rezil olacağız yoksa. Değil mi Asel Duru?
Evet.
Yatak odasına mı geçtin? Aferin sana, iyi ilerliyorsun. Aferin benim kızıma. Hı.
Evet. Bu örümcek ağlarını hallettim ben. Başka bir şey ister misin?
Yok.
Hı, tamam.
İstemem.
Tamam, şunları şöyle iteleyeyim sana. Ha. Gerçekten başarıyoruz galiba arkadaşlar.
Belki buranın eşyası yok mu?
Neyin?
Yok.
Aa, yer değişikliği yapmışsın. Değil mi?
Hı?
Onların eşyası vardı anneciğim. Elinde işte.
Ama bu altı.
<laughs> Evet, o onun sandalyesi işte.
Ama burası
Orada başka bir şey yoktu. Bu kadar. Hı. Sadece masanın üstünde tarağı falan vardı işte, anladın mı? Hı. E, onları sonra koyarız. Şu kaba eşyaları koy bakalım sen önce. Olur mu?
buraları koyayım.
Bak bak bak, tarağı, aynası, fön aleti.
Bir tane.
Oo. Şimdi şöyle yapalım.
Bunların da ne bir şey talağı varmış değil mi?
Hı. Evet, çok güzel değil mi tarakları?
Evet.
Oh, eline sağlık. Çok güzel oluyor anneciğim gerçekten ya. Ay, değil mi?
Adı bu.
Ne kadar korkunçtu ama değil mi Asel Duru?
Evet.
Ay, her yeri örümcek ağı sarmış. Çok korkunçtu arkadaşlar ya. Duru da temizlettik dedi telefonla. Niye de öyle bir şey söyledin? Hiç anlamadım anneciğim ya. Rezil olacağız eğer yetiştiremezsek. Televizyonu burada anneciğim. Hı. Evet. Diğer koltuğu nerede? Nerede diğer koltuk? Hah, o da orada anneciğim. Arkadaşlar çok az kaldı. Duru başarıyor. Başarıyor arkadaşlar. Evet, onun nesi vardı? Bak, orta sehpası var anneciğim. Ah. Bir de onun küçük küçük bardakları var. Hmm, bir küçük bardağı da şurada. Evet. Onları da koy bakalım şöyle. Bir de bakın şöyle küçük pratik bir süpürgesi var Lola'nın. Heh, koy anneciğim onu da. Bak bak, hepsini siliyor. Hepsinin tozunu alıyor ya. Aferin sana. Tamam mı? Hmm. Neresi kaldı? Neresiydi orası?
Biraz.
Teras.
Bir de burası balkon.
Evet. Balkon. Sen arkadaşlarına söyle, böyle konuşmadan olmaz ama. Anlaştık mı?
Yaştık.
Evet. Terasın masasını koyuyor Asel Duru. Koy bakalım sandalyelerini de. Oo.
Bulan abi, bulan, bulanın, bu, bulan, bu sandalyelerle Barbie'ler oturuyor.
Hı. Evet.
Bu, burada tersi buraya otururlar.
Evet anneciğim. Evet. Evet anneciğim, aferin sana. Çok güzel bir düzen yaptın. Gördünüz mü? Bana hiç karıştırtmadı. Kendisi temizlemek istedi arkadaşlar. Ve o kadar da güzel hakkından geldi ki gerçekten. Ellerine sağlık anneciğim. Çok az kaldı. Al bakalım bu sandalyeni de. Heh. Aa, gerçekten süper oldu arkadaşlar ya. Bayıldım.
Hmm, şunu şöyle düzeltelim. Oh, bakar mısınız? Bir tek incik cincik şeyler kaldı. Şimdi Asel Duru bunları ne güzel koyacak şimdi.
Anne bu bu
Evet. Ne yok anneciğim?
bu heh.
<laughs> Tamam. Buldum, evet. Burada da pastası var. Hı. Bunlar mutfağın. Bak şunun tavaya bakın arkadaşlar ya. Küçücük küçük tavası var. Tenceresi var. Kapakları bile var. Şunlara bakar mısınız? Bakın. Küçücük tencere. Bir de kapağı da var. Allah'ım Allah'ım. Nur çok güzel değil mi bunlar?
Evet.
Evet, çok güzel bence de. Hmm. Şimdi nesi kaldı? Tepsiye bakın arkadaşlar. Kesme tahtası. Bunun üstüne ne keseceksin?
Ayu, ayu.
Ay. <laughs> Küçücük küçücük şeyler. Hı. Bu da burada düzleştiricisi arkadaşlar. Ha. Çatala kaşığa bakın. Çatal, kaşık, bıçak. Onları mutfağa koyalım mı anneciğim?
Ayu, ayu. Ayu.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Tencereyi, tavayı mutfağa koyuyorduk ama. Orada yemek yiyorlar ya hani.
Ama to böyle topluysa bayıldım. Hani ben o ışık odamı e, Barbie evimi topluyordum ya, bunun gibi.
Hmm, tamam.
Barbie'ler de bayılsın diye.
Tamam anneciğim, peki. Zaten yemek yaptın mı sen?
Evet.
Hmm, gelince belki yemek yerler o zaman, değil mi?
Evet.
Hı, iyi peki madem. Oo, hepsini koyuyor arkadaşlar. Vallahi temizledi, bitirdi resmen.
Ay.
Hemen şunları koy. Ah, dur bir tıkırtı duyuyorum. Dur bir tıkırtı duyuyorum.
Evet.
Hadi hadi çabuk. Çabuk Asel Duru. Geliyorlar. Anahtarı bizden alacaklardı ama. Evden babandan mı aldılar acaba anahtarı? Babandan almış olabilirler yedek anahtarı. Tamam. Hı. Yedek anahtarı almışlar arkadaşlar. Bizim burada olduğumuzu bilmiyorlar. Ay dur geliyorlar. Kaldır hemen sandalyeyi. Heh.
Geliyorum.
Evet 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 geliyorlar.
Hayır duydum.
Ha?
Acaba oyuncak olabilir mi?
Hayır hayır. Lola ile Barbie geldi. Asel Duru. Lola ile Barbie geldi. Merhaba. Biz geldik Asel Duru.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi.
Ne yapıyorsunuz burada? Ben de senin babandan yedek anahtarı aldım. Sizden alacaktım anahtarı. Yanlış mı anladın beni?
Şey biz de bunları düzenliyorduk.
Ha, temiz ama değil mi? Temizletmiş miydiniz?
Evet, örümcek ağlarını aldık.
Aa, bugün mü temizlediniz Asel Duru? Ben sizi temizlettiniz zannetmiştim.
Yok, yok, siz benim siz yokken temizledik.
Hmm, temiz değil mi şu anda? Ay mis gibi kokular geliyor. Mis gibi kokular. Lola duyuyor musun? Evet anne duyuyorum. Ben hemen şuraya yatıp dinleneceğim. Ay mahvoldum yollarda Asel Duru abla.
Efendim?
Çok yoruldum yollarda biliyor musun?
Biliyorum. Kahvaltı değil mi?
Birazcık şöyle dinleneceğim. Sen annemle konuş. Ay gerçekten çok yorulduk Asel Duru. Mahvolduk yollarda biliyor musun? Ay evim, canım evim. Çok özlemişim evimi.
Bunun suratına bakın, kör olmuş.
<laughs> Duru diyor ki evimi çok özlemişim diyor. Çok haklı değil mi? Evini özlemekte.
Evet, çok haklısın. Çok özledin mi evini?
Çok özledim Asel Duru. Ben bir evimi gezeyim bakalım. Oo, mis gibi kokular da geliyor. Yemek mi yaptınız? Oh, çok güzel kokular geliyor Asel Duru.
Yemek yaptım. Sen hatırlıyor musun? Ben sana makyaj yapmıştım.
Evet, sen çok beceriklisin vallahi. Makyaj da yapıyorsun, yemek de yapıyorsun. İnanıyorum ki evimi de çok güzel temizlemişsindir.
Yemek istiyor musun?
Ama niye zahmet ettin Asel Duru?
Yemek istiyor musun?
Hmm, birazdan yerim canım evim. Bir evime bakayım şöyle. Ay, her yer çok güzel olmuş gerçekten. <gasps> Tertemiz. Ay, gerçekten. Hadi Lola, yemek yiyelim. Asel Duru bize çok güzel yemekler hazırlamış. Tamam anneciğim. O zaman Asel Duru, bebekler yemek yerken biz arkadaşlarımıza ne söyleyelim?
Videolarımızı unutmayın ve bize abone olmayı unutmayın. Siz de oynayalım ve örümcek ağlarını alın. Selam ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı unutmayın diyor Asel Duru. Videolarımızı beğenin. Eğer eviniz kirlendiyse örümcek ağlarını temizleyin dedi. Öyle anladım, doğru mu?
Doğru.
Evet, hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.